Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nedim Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. yedi dönüm incir bahçesinden kaç para kazandık arkadaşlar bu yıl? Şu anki videomuzun konusu bu. Bütün notları, ayrıntıları aldım. En ince detayına kadar. yedi bin metrekare burası. yedi bizim burada bir dönüm yani ya da bir dekar bin metrekareye eşit arkadaşlar. Bazı yerlerde iki bin, iki bin metrekareye eşit. Bu bahçe incir bahçesi. yüz tane aşağı yukarı yüz tane yetişkin ağaç var bu şekilde. Aslında yüz elli yakın ağaç var ama onlar böyle fidanlar üç yaşında, dört yaşında, iki yaşında. Onlar verime yatmış durumda değil. Asıl verime yatan yüz civarında ağaç var arkadaşlar burada. Buradan temiz gideriyle beraber, giderlerimizle beraber ne kadar para kazandık? Ayrıntılarıyla başlayayım. Ben kendimde kısa bir tanıtayım. Aydın Germencikliyim. Kendim bildim bileli de incir ve zeytinyağı tarımıyla uğraşıyoruz arkadaşlar. Evet. Gider, önce giderlerden bahsetmek istiyorum. Biz burayı bir Nisan ayında çift sürdük. Pullukla çift sürdük. üç yüz lira yakıt olarak hesapladık. üç yüz lira gitti diye Nisan ayında. İkinci sürümü ise Mayıs ayında yaptık. Orada bir yaylı, hafif tip yaylı kültivatörle yaptık arkadaşlar. Ee, ve arkasından da tırmık çektik. Yerin nemi gitmesin diye yeri kapattık tırmıkla. üç yüz lira da ona mazot parası gitti. Devam edelim. Bu yere gübre atmadık arkadaşlar. Bu yere gübre atmadık. E, gübrelemeyi incir ağacı hep videolarımda söylüyorum. İncir ağacı fazla gübreyi sevmez. Bazı bölgeler, hatta burası biraz da taban bir yer, güzel kuvvetli bir yer. Bazı bölgeler hiç sevmez. Atarsanız hemen bozulur. Hiçbir şekilde gübre uygulaması yapmadık buraya. Ondan sonra bunların bir iyilekleme dönemi var. Tozlaşması için bir iyilekleme atılıyor. Buraya yaklaşık iki kat atılıyor. dört yüz elli lira birinci katta, dört yüz elli lira ikinci katta, tam toplam dokuz yüz lirada iyilekleme gideri yaptık. Hasat dönemi geldi. Biz üç kişiyiz. Buraya yövmeci iş, işçi e, kullanmadık. Eşim, ben ve oğlum üç kişi yaptık. Ve buraya da nasıl diyeyim beş defa geliyorsunuz arkadaşlar. Bu incir bahçesine çırpmaya, toplamaya beş defa ağacın başına varıyorsunuz. Ha, bir hafta arayla üç kişiyle beraber on beş yövme yapıyor. on beş yövme ile de e, iki yüz liradan yövmesi. Yani aslında şöyle bir şey. yüz altmış lira da var. Çırpma iki yüz, toplama yüz altmış lira. Ama ben hepsini iki yüzden yuvarlanarak hesapladım. Fazladan fazla. O biraz fazladan oldu. Çok fazla değil de biraz fazla oldu. Toplamda da üç bin lirada buraya e, yövmeci gideri hesaplayalım. Aslında biz buraya yövmeci vermedik. Ailemiz yaptık ama siz onu da istiyorsunuz. Çok ince detayına kadar. Ben bu şekilde yapayım. Hasat döneminde biz buraya geldik gittik traktörle. iki yüz elli lira da ona yakıt olarak hesaplıyorum. Sadece gelip gitme döneminde. Çünkü beş defa geldik gittik. Köyden burası yakın, fazla da uzak değil. iki yüz elli lira da ona yakıt gideri hesapladım. Bu yerden arkadaşlar kilo olarak, toplam kilo olarak iki bin kilogram incir yaptık. Bunun içinde bir, birinci incir de var, ikinci incir de var. Natrolü var, üçüncü incir de diyoruz biz. Hurdası var.
E, bunlar biz toplamda iki bin kilogram incir yaptık buradan. Ve biz bu incirleri, birinci inciri, yani en iri incirini tüccara da veriyoruz, tarişe de veriyoruz. Buranın incirini, e, birinci inciri otuz dört liradan vermişiz. İkinci incirini yirmi dört liradan vermişiz. Üçüncü, yani natural diyoruz biz de. Üçüncü incirini de on dört liradan vermişiz. E, ve hurda diyoruz bir de, atılan böyle parçalanan incirler var, hurdalar var. Hurdaları da dört liradan vermişiz arkadaşlar. Ve ortalamasına, ortalamasına yirmi iki liraya da gelmiş. Şimdi şöyle bir şey diyeceğim. Ben normalde yemeklik incir de gönderiyorum arkadaşlar. Yemeklik inciri, biz bu incirleri, bu söylediğim fiyatlara, bu incirleri kürek malı diyoruz. Yemeklik incirler tek tek seçilir. Kürek malının içinde mesela bir kilogram incirde elli tane incir, elli adet incir varsa bu incirin direkt alıp yenecek olanları, yeriniz, bahçeniz çok kaliteli yer yapıyorsa on beş ila yirmi tanedir. Yani elli tane incirin içinde on beş yirmi tanesi yenir. Eğer bahçeniz kötü incir çıkarıyor bir noktadaysa en fazla bir tane iki tanesi yenir. Yani demek istediğim, yemeklik incir farklı. Çünkü o tek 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 üzerinde parçalanmış oluyor, leke olmamış oluyor, parçalanmamış oluyor ee, ve içi ballı oluyor. Tek tek onlar kontrol edilerek elle öyle seçiliyor yemekli incir. Ama bu kürek malı dediğimiz bu incirler direkt ebat olarak boyutlanır, elekte elenir, ebat olarak sıralanır. O şeyle satılır arkadaşlar. Yemeklik incir yetmiş liradan gönderiyorum. Bu incirde, normal incirde, kürek malı dediğimiz incirde otuz dört liradan, otuz beş liradan otuz altıya kadar dayandı. Fiyatları satıldı, iri malları. Ama diğer malları daha düşük olanları daha düşük fiyatta. Bu konuyu da açıklık getireyim. Çünkü bir romork incir kaç para tarihte götürdüğüm incir vardı. yetmiş liradan gönderdiğim e, sipariş veren arkadaşlar bayağı bir şey yaptı. Orada ucuza geliyor, bizi pahalı gönderiyorsun falan diye. İşin doğrusu bu. Onlar kürek malı incir, yemeklik incirler farklı bir şey. Mesela ben genelde toplamında e, on bir ton civarında incir yapıyorum. Ama yemeklik incir içinde sekiz yüz kilo anca çıkıyor yani. Onu bahsetmeden geçmeyeyim. iki bin kilogram buradan incir çıktı arkadaşlar. Ve bu yirmi iki liradan kırk dört bin lira yaptı. Şimdi bu net rakam değil, rakam değil, brüt rakam. Giderleri çıkaracağım şimdi içinden. Yani biz yedi bin metrekarelik bir incir bahçesinden kırk dört bin lira brüt para kazandık. Devam ediyorum. Ve giderler, az önce saydığım yakıt giderleri, iyilekleme giderleri, zaten gübre kullanmıyoruz. Ve yövmiye, aslında yövmiye kendimiz kullanmadık ama yövmiye giderleriyle beraber çıkardığımızda otuz dokuz bin iki yüz elli lira biz buradan para kazanmışız arkadaşlar. Net olarak konuşuyorum. Evet, yedi bin metrekare incir bahçesinden otuz dokuz bin iki yüz elli lira para kazanmışız arkadaşlar. Allah bereket versin. Allah bin şükür. Allah bereket versin. Güzel kazanıldı. Böyle fazla büyük yer, mesela kırk dönüm, elli dönüm, otuz dönüm tek parça halinde yerim yok. Böyle parça parça sekiz dönüm, on dönüm, on iki dönüm, beş dönüm, yedi dönüm böyle parça parça yerlerimiz var bizim. Çok dağınık yerlerde ama parça parça. Bunun iyi yönü de var, kötü yönü de var. Mesela iyi yönleri, bir yerin inciri bir yıl kötü çıktı. Mesela havalar kurak gitti. Oranın inciri kötü çıktı. Ama diğer bölgelerin incirleri de güzel çıkıyor. Daha güzel olan bölgelerde güzel çıkıyor. Yani her yıl muhakkak az çok gelirinizi alıyorsunuz. Bir tak, bir tek yerde olsa yeriniz, o yıl, e, yıl güzel giderse orası için süper incir miktar parası alırsınız. Ama yer az giderse de, kötü giderse de çok kötü incir alırsınız. En azından orada biraz benim için iyi oluyor. Değişik bölgelerde bahçe olması. Ve bazı arkadaşlar şöyle demiş. E, hiç incirden bahsetmiyorsunuz. İncir gelirleriyle ilgili hiç bilgi vermiyorsunuz. İncir yetiştiriciliği adında oynatma listem dahi var benim kanalımda. Girip orada bir sürü incirle ilgili videolarımı orada izleyebilirsiniz. E, incirle ilgili daha de- detaylı bunu da oraya ekleyeceğim zaten. Bu videoyu da oraya ekleyeceğim. Burada bir geçenler bir arkadaş geldi. E, incir fidanı almak için. Şu kargoyla gönderilmiyor. Kendi incir fidanı aldığım, güvendiğim bir arkadaşıma gönderdim, yönlendirdim. O da daha şu anda Ekim'in sonlarındayız. Bir ay daha var incir fidanların dikimine. Arkadaş orada elinde olmadığını söylemiş. Onu daha başka bir yere yönlendirdim. Eğer yoksa dedim, gel buraya. Annemgilin yetiştirdiği incir fidanlarından, çünkü onları ben alıyorum genelde. Annemgilin yetiştirdiği incir fidanlarından sana istediğin kadar ayırı, ayırı vereceğim, ayarlayıvereceğim, arabana koyuvereceğim dedim. O da gerek de duymadı herhalde. İkinci gönderdim yerden bulmuş herhalde. Yani demek istediğim arkadaşlar, ben elimden gelen yardımcı oluyorum. Çok da yoğun oluyor. Mesela incir siparişleri var şu anda. Aşırı bir yoğunlukta gidiyor. İncirle ilgili yorumlarda yapıyorum. Soranlara, arayanlara her türlü yardımcı oluyorum. Zaten olanlar biliyorlar zaten. Benim niyetim kötü değil arkadaşlar. Benim niyetim her zaman yardımcı olmak, daha geniş kitleye ulaşmak, daha geniş kitleye inciri bildirmek, inciri bilmeleri istemek ya da zeytinyağı ile ilgili de. Çünkü hep her tarafta değişik dolaplar dönüyor. Her şeyde bilgisi daha çok temiz yerinden bilgi vermeye çalışmak. Benim tek niyetim bu. Evet. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.